Rüyalar, bilinmeyen aleme açılan bir kapı gibidir. Gerçek rüyalar, kalbin temizliği, nefsin arınmışlığı ve ruhun duruluğunun bir sonucu olabileceği gibi bazen de ilahi bir mesaj taşıyabilir. İslam'da rüyalar kimi zaman müjde, kimi zaman uyarı, kimi zaman da rehberlik niteliği taşımıştır. Hazreti İbrahim rüyasında Allah'tan bir emir almış, Peygamber Efendimiz ise salih rüyanın mümin için bir müjde olduğunu söyleyerek, salih rüya peygamberliğin kırk altı parçasından biridir, buyurmuştur. Bu, bazı rüyaların yalnızca görüntü değil, ilahi işaretler taşıyabileceğini gösterir. Peki hangi rüyalar gerçekten anlam ifade eder? Rüyada melek görmek, bazen müjde, bazen uyarı, bazen de manevi bir hatırlatma olabilir. Kur'an'a göre melekler Allah'ın emirlerini yerine getirir ve insanlara rahmet taşırlar. Parlak bir nur içinde selam veren melekler, duaların kabulüne ve manevi yükselişe işaret edebilir. Eğer melek bir uyarı veriyorsa, bu tövbe edilmesi ya da daha dikkatli olunması gerektiğini gösterebilir. Bazı rüyalarda melekler sessizce durur. Bu, kişinin Allah'ın koruması altında olduğuna ve hayatında önemli bir dönemeçte bulunduğuna delalet eder. Rüyadaki duygu, meleklerin hali ve ortam rüyanın yorumlanmasında önemlidir. Rüyada ses duymak da güçlü bir manevi mesaj taşıyabilir. Bu ses bazen net sözler şeklinde, bazen de kalbe işleyen bir etki olarak gelir. Hazreti İbrahim'in rüyasında duyduğu ilahi emir, rüyalardaki seslerin bazen kaderi bile etkileyebileceğini gösterir. Eğer duyulan ses huzur ve teselli veriyorsa, Allah'ın rahmetinin yakın olduğuna işaret eder. Zor zamanlar yaşayan biri, rüyasında sabret, Allah seninle veya korkma, dua et gibi sözler duyarsa, bu ilahi bir destek mesajı olabilir. Tövbe et ya da dikkatli ol gibi sözler işitmek ise, kişinin hatalarıyla yüzleşmesi gerektiğini gösterir. Bazen duyulan ses anlaşılmaz fakat ruhu etkiler. Bu durum kişinin manevi bir arınma sürecinde olduğuna işaret edebilir. Ancak huzursuzluk ve korku veren seslerin şeytani vesvese olabileceği unutulmamalı ve böyle durumlarda Allah'a sığınılmalıdır. Rüyada nur görmek de manevi açıdan önemli bir işarettir. Kur'an'da Allah göklerin ve yerin nurudur buyurulmuştur. Huzur veren parlak bir nur görmek, duaların kabulüne ve ruhsal yükselişe delalet eder. Aşırı parlak ve göz kamaştırıcı bir ışık görmek ise bir uyarı olabilir. Kişinin manevi hayatını gözden geçirmesi gerektiğini hatırlatır. Rüyada su görmek, Kur'an'da suyun hayatın kaynağı olarak tanımlanması sebebiyle özel bir anlam taşır. Berrak ve sakin su görmek huzur, bereket ve içsel dinginliktir. Akan nehir veya dere görmek, kişinin hayatında olumlu gelişmeler olacağına ve sıkıntılarından kurtulacağına işaret eder.
Bulanık veya çamurlu su görmek, zihinsel karmaşa ve belirsizlik anlamına gelir. Dalgalı veya taşan su ise kişinin sıkıntılarıyla yüzleşmesi gerektiğini hatırlatır. Tatlı ve serin su içmek, ilim ve manevi arınmaya delalet eder. Suyun azalması veya susuzluk görmek, kişinin manevi eksiklik yaşadığına ve Allah'a yönelmesi gerektiğine işaret eder. Suya düşmek, kontrol kaybını ifade ederken, yüzmek, ruhsal yenilenme anlamı taşır. Rüyada Kur'an ayetleri görmek veya duymak güçlü bir manevi işarettir. Açıkça görülen ya da duyulan bir ayet, kişiye özel bir mesaj içerebilir. Eğer rüyada sabırla ilgili bir ayet görülüyorsa bu, kişinin yaşadığı sınavların sonunda hayırlı bir sonuç elde edeceğine işaret eder. Tövbe ile ilgili ayetler, kişinin Allah'a yönelmesi gerektiğini hatırlatır. Bazı sureler de rüya sahibinin hayatına dair ipuçları taşır. Yasin suresi büyük hayra, Fetih suresi zafer ve başarıya, Rahman suresi ise Allah'ın nimetlerini fark etmeye işaret eder. Kur'an ayetlerini rüyada görmek, kişinin manevi olarak yükseldiğini gösterir. Rüyada beyaz elbise giymek saflık, huzur ve manevi arınmanın sembolüdür. Peygamber Efendimiz, beyaz elbiselerin en hayırlı elbiseler olduğunu belirtmiştir. Temiz ve parlak beyaz bir elbise giymek, manevi arınmaya, duaların kabulüne ve kişinin Allah katında hayırlı bir konumda olduğuna delalet eder. Eğer elbise kirli veya solgunsa, bu içsel huzurun kaybolduğunu veya bir durgunluk yaşandığını gösterir. Beyazın kefen rengi olması sebebiyle bu rüya bazen kişinin dünya hayatını sorgulaması ve ahirete daha bilinçli hazırlanması gerektiğine de işaret edebilir. Rüyada güzel koku almak da önemli bir işarettir. Güzel koku manevi huzur, ilahi lütuf ve ruhsal yükselişin simgesidir. Rüya sahibinin sıkıntılarının sona ereceğine ve iç huzura kavuşacağına delalet edebilir. Hoş kokularla dolu bir ortamda bulunmak, kişinin hayırlı insanlarla bir arada olduğuna ve manevi olarak güçlü bir döneme girdiğine işaret eder. Bir kişinin güzel koku yaydığını görmek, onun temiz kalpli ve hayırlı biri olduğunu gösterir. Rüya sahibinin kendisinden güzel koku geldiğini görmesi, insanların onu iyilikle anacağı anlamına gelir. Kötü kokular ise yanlış yolda olunduğunu veya dikkat edilmesi gereken bir durum olduğunu hatırlatabilir. Sonuç olarak rüyalar, insan ruhuna dokunan ve bazen ilahi işaretler taşıyan manevi yolculuklardır. Melek görmek uyarı veya müjde olabilir. Duyulan ses ilahi yönlendirme niteliği taşıyabilir. Nur aydınlanmayı, su arınmayı, Kur'an ayetleri rehberliği, beyaz elbise saflığı, güzel kokular ise Allah'ın rahmetini simgeler. Bu tür rüyalar kişinin haline ve yaşamına göre değerlendirilmelidir. Kişi, Allah'a yönelerek dua ve ibadetle bu işaretlerin anlamını kavramaya çalışmalıdır.